Özbekistan'dan herkese selamlar. Bugün Allah'a çok şükür. Kaç ay sonra karımızı da görebildik. Böyle baktığınızda sokaklar boş. Yani okulda size göstereyim diyeceğim ama gösterebilirsem eğer. Yani böyle okul almıyorlar ama dışarıdan gösterebilirsem şöyle çocukları size. Çok acayip soğuk. Çocuklar karın sevinciyle kar top oynuyorlar. Böyle arkadaşlar baktığınızda yani ben şaşırdım. Yaklaşık 2 senedir Özbekistan'dan, geçen sene de kar yağdığında herkes dışarıdaydı. Bu sene kimse dışarı çıkmıyor. Ve onun üstüne çok soğuk dışarı. Yani elleri görseniz soğuktan kıpkırmızı oldu. Ellerimizi hissetmiyoruz. Sizin için işte böyle bir çekeyim dedim yani. Göstereyim. Böyle arkadaşlar. Çocuklar orada oynuyor. Böyle arkadaşlar. İlk karımızı aldık Allah'a şükür. Şöyle bakkallar var arkadaşlar. Böyle bakkala gidebilirsiniz burada. Çocuklar okuldan çıkıyor. Evet arkadaşlar, acayip soğuk var. Yani elim hissetmiyor şu an. Ama sizin için size göründü. Elimden geldiği kadar göstermeye çalışıyorum, videoya almaya çalışıyorum. Böyle orada çocuklar kartop oynuyor görüyorsan. Böyle arkadaşlar. Şimdi bizim abiyle kabile bakalım. Soğukta ne yapıyorlar acaba? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çiçeklerimizin üstü hep kar. Böyle çiçeklerin üstü hep kar. Şimdi Özbekistan'da olduğumuz için, yaşadığımız yer köy olduğu için herkes tavuk bakar. Herkesin evinde bir tane küçük iti olur. Çünkü biri geldiğinde direkt avladığı için. Yani böyle şimdi tavuklarımıza bakalım hadi arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi Geldik. Tavuklar yere böyle arkadaşlar. Kapattık soğuk üşümesinler diye elimizden geldiği kadar laylonla. Şimdi tavuklarımıza bakalım ne yapıyorlar. Evet. İyi, kaldıkları yer çok sıcak. Bir tane de yumurta vermişler. Kaldıkları yer çok sıcak. İyi, ev kadar sıcaklığı var. Soğutmadan kapılarını kapatalım. Evet. Soğumadan da kapılarını kapattık. Böyle arkadaşlar, çiçeklerimizin üstü falan, ağaçlar falan böyle gördüğünüz gibi. Üstleri hep kar oldu. Kar yağmaya daha devam ediyor. Şu an kar derecesi çok hızlı yağmıyor, ince yağıyor ama gece göreceğiz.